Hoş geldiniz. Herkese tekrar merhaba. Evet, videolara hızlı bir dönüş yaptım. Sizlerle beraber olmayı özlediğimi fark ettim ama bu sefer konumuz farklı. Biliyorsunuz belki sosyal medya mecralarında önünüzde, arkamdaki amblem önünüze düşmüş olabilir. Astrolozi Akademi açıldı. Güzel bir eğitim kadrosuyla sizlerle bir arada olacağız. Çünkü ben iyi bir eğitim almanın acılarını daha önce yaşadım. Özellikle bu eğitimlerime 2009-2010 yılında başladığım zamanlarda, başladığım yıllarda 2 sene sonra ileri seviyeyi bitirdikten sonra aslında hiçbir yorum yapamadığımı fark ettim. Ve o 2 seneyi çöpe atıp ki biliyorsunuz ki 2 sene pandemiden beri şöyle bir bakarsanız insan hayatında çok önemli süreçler bunlar. Az buz zamanlar değil. Bu 2 <laughs> seneyi çöpe atıp sıfırdan tekrar başladım. Dolayısıyla eğitim aldığınız yer, eğitim aldığınız stil, tarz burada çok önem taşıyor. Ve bu yolla 5-6 sene çalıştığım, 6 sene toplam bitirdiğim astroloji okulundan ayrıldıktan sonra farklı olan anlatım dilimi keşfetmek üzere 2 sene bekledim ve bu yıl Astrolozi Akademi sonunda açıldı. Kendime ait bir tarz, öğrenilmesi gerekenleri belirleyerek, onların üstünde vurgu yaparak bir tarz ve bir ders programı belirledik. Bu sefer yalnız değilim, yalnız olmayı hiç sevmiyorum. Çok tatlı bir kadrom var. Müthiş işbirliği içinde bana enerji veren, benim eksik kaldığım yerleri tamamlayan bir kadro. Temel seviye sınıfımız 6 Ekim'de açılacak. Bu bilgilerin hepsini web sitemizde bulabilirsiniz. Kişilerin, kadromuzun özgeçmişlerini orada bulabilirsiniz. Ders programlarını bulabilirsiniz. Biz 6 Ekim'le birlikte temel seviyeyle start alıyoruz. Tabii ki bu seneye mahsus, daha sonra olmayacak. Bu seneye mahsus olarak ilk yılımız olacağı için orta ve ileri seviyeye bir sınav ile öğrenci alacağız. Dediğim gibi çok önemli konulara vurgu yaptık. O yüzden ders programını özellikle bazı konularda daha geniş tuttuk. Bir ders yerine diğer eğitim kurumlarında ayrılan konulara 2 ders uygulamaya önem verdiğimiz için 2 ders verdik. O yüzden temel seviyemiz 32 hafta, orta ve ileri seviyemizde 36 hafta olarak Ekim ayının ilk haftası başlıyor. Dediğim gibi bir sınavımız var. Bu pazartesi 15 Ağustos pazartesi akşamı saat 20'de, bir tane de 14 Eylül çarşamba akşamı saat 20.30'da bir seviye sınavı orta ve ileriye girmek için bilgisini pekiştirmek isteyen olabilir, bilgisini ölçmek isteyen olabilir, yarım bırakmış olabilir. Biliyorsunuz ki bu günümüzde şartlar çok zor, özellikle maddi konular insanları çok zorluyor.
Bunun üstüne biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ve bir sınavla seviyeyi de bozmamak için bir sınavla öğrenci alımını sadece bu seneye mahsus uygun gördük. Sınıflarımızdaki sayı, öğrenci sayısı kısıtlı tutulacak. Gerekiyorsa ikinci sınıf açılacak. Çünkü bilmem beni tanıyor musunuz ama öğrenciyle iletişim içinde olmayı, birebir konuşabilmeyi çok seviyorum. Ama öyle yüzler, iki yüzler içinde kişiler merak ettiklerini sormakta sorun yaşıyorlar. Bir yenilik daha var, bir güzel hediye daha var. Çünkü eğer ismini akademi koyduysak tek konu olmamalı. Burada değişik farklı alanları da içinde barındırmalıyız diye düşündük ve kişisel gelişim konusunu bu sene açtık. Bu daha ilerleyerek, daha genişleyerek gidecek. Çok sevdiğim bir yol arkadaşım var yanımda. Onunla da biraz sonra tanışacaksınız. Ancak en önemli gördüğüm sorunlardan biri ileri seviyeyi bitirdikten sonra, ki bunu ben de yaşadım. Evet, elinizde bir astrolog sertifikası oluyor. Fakat danışmanlık verirken veya işinizi profesyonel olarak icra etmeden önce çok korkuyorsunuz. Bilginize güvenmiyorsunuz veya nasıl yapabilirim? Bu her astroloji öğrencisinde duyduğum bir sorun. O yüzden bunu aşmak, kolay aşmak için, bilginize güvenmeniz için kişisel gelişim ve yaşam koçu sevgili Selda Başak'la tanışacak her akademimize kayıt olan öğrenci ve bireysel olarak birebir randevuyla 4 seans, 4 saatlik ayrı ayrı günlerde yapılacak 4 seans kişisel gelişim ve koçluk seansları uygulanacak. Bu kendinize olan güveninizi, bu tabii ki sadece astroloji alanında değil, hayatın her alanında size de lazım olacak. Dediğim gibi bu verdiğim web adresinden tüm ders programlarına ve nasıl işleyişimizle alakalı, daha doğrusu nasıl ilerleyeceğimizle ilgili olarak bilgi alabilirsiniz. Sizi tanıştırmak istiyorum. Bunu biraz sonra bu ekranı tekrar vereceğim ama açıklamalar bölümünde zaten göreceksiniz. Merak etmeyin. Bilgileri, iletişim bilgilerini, mail adresi ve WhatsApp hattı var. Diğer arkadaşlarımla sizleri tanıştırmak istiyorum. Özellikle mini mini birler hocası benimle beraber gireceğiz. Hani iki kişiysek sakın yanlış anlamayın.
Birimiz var, birimiz yok değil. Çünkü çoğunuz öğrendiniz benim haritamı, benim Merkür'üm Koç. Ben atlayabiliyorum, ben unutabiliyorum, başka bir şeye odaklanabiliyorum. Beni tamamlaması, beni düzeltmesi için yanıma bir el freni <laughs> mahiyetinde sevgili Jönev bize eşlik edecek. Evet Jönev'cim, kendini bir kısaca tanıt ve neler yapabiliriz? Daha nasıl verimli olabiliriz? Daha donanımlı bir astroloji öğrencisini nasıl donanımlı hale getirebiliriz? Senden dinlemek istiyorum.
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle bu şansı bana verdiğiniz için. Ben de çok uzun dönemdir astrolojinin içerisindeyim. Eğitimler alıyorum, uzmanlıklar aldım, bir akademinin içerisinde yer aldım, asistanlık yaptım. Bu anlamda aynı zamanda eğitim asistanlığı da yaptım. Eğitim asistanlığı yaparken her şeyden önce ben de bir öğrenci olarak bir öğrencinin astrolojide neler beklediğini düşünerek hep hareket etmeye çalıştım. Bu anlamda da pratiğin çok önemli olduğunu ve tekrar yaparak ancak bunu bir noktaya getirebileceğimizi ve pekiştirebileceğimizi düşünüyorum. Verdiğimiz eğitimlerde de farklı kanallarda hep pratiğe dayalı yaptık ve dediğim gibi pratik çok önemli. Bu anlamda bizim 6 Ekim'deki başlayacak eğitimimizde de ben bu noktada destek veriyor olacağım hocama pratiklerle beraber. Başka ne söyleyebilirim? Şu an aklıma heyecandan bir şey gelmiyor ama.
Yo, bu yeterli bizim için. Bu arada sevgili Jönev ödevci bir öğretmendir ki bunun da ne kadar doğru olacağını zaten artık hani söylemeye gerek yok. Eğitim sisteminde uygulamanın vurgusu maalesef ödevden geçiyor olabilir. Arka arkaya Jönev'i biraz bu konuda yoracağız. Evet, temel seviye ve mini mini birler derken sevimli beşler, bilgili beşler diyorum biz. Biz birden beşe atlıyoruz zannetmeyin. Arası çok yoğun, çok dolu, uzayan saatlerle, uzayan derslerle hiç 2 saatte bitirdiğimiz dersimiz olmadı. Bazı derslerin 3-3,5 saate sürdüğünü söyleyebilirim. Sabrınız varsa, gönülden bize güveniyorsanız ve kalbiniz astrolojiyle yanıyorsa biz hazırız, sizi bekliyoruz. Sevgili Tuğba, orta ve ileri seviye hocamız bu sene de vardı, benimleydi. Müthiş bir ikili olduk ve çok yoğun dersler yaşadık. Tuğba'cığım, beraber orta ve ileri seviyede ilk defa olacağız. Bakalım bu sene neler yapacağız?
Teşekkür ediyorum hocam. Öncelikle herkese merhabalar. Orta ve ileri seviyede Zerrin hocamla dediğim gibi temel seviyemizi şimdi orta ve ileri seviyeye taşıyacağız. Öncelikle yapacağımız iki sınavdan zaten Zerrin hocam bahsetti. İki sınavdan bir tanesine katılıp aramıza dahil olabilirsiniz siz de. Bizim için önemli olan tabii ki dersleri böyle bir Türk eğitim sistemindeki gibi verip tekrarlayıp çıkmak değil hiçbir zaman. Çünkü derslerimizde her şeyden önce etik danışmanlık kurallarını sizlerle paylaşıyoruz. Çünkü biz çok uzun yıllardır hem eğitim veriyoruz hem danışmanlık veriyoruz. Dolayısıyla önemli olan derslerde bu etiği sizinle paylaşabilmek. Çünkü derslerin sonunda, dersler bittikten sonra artık danışanla tek başınıza kalacaksınız. O yüzden derslerimizde mutlaka danışmanlık pratiklerine ağırlık veriyoruz ki öğrenilen derslerin kalıcı olabilmesi için mutlaka bu pratiklere ihtiyacımız var. Sizin kendi yapacağınız pratiklerden önce bizim nasıl konuyu yorumladığımız ya da nasıl yorumlar yaptığımızla zaten bakış açınız ve zihniniz bu noktada gelişiyor. Onun dışında tabii ki dediğim gibi etik kurallar çok önemli bizim için. Hani yola çıkışımız aslında biraz da buydu. Yoksa astroloji eğitimini sektörümüzde çok kişiden alıyorsunuz. Etik olması demek bizim için sadece konu anlatmanın ötesinde danışmanlıkta neler yapacaksınız? Zamanı nasıl kullanacaksınız? Programı nasıl kullanacaksınız? Hiçbir bilgiyi sizden sakınmadan, üstelik bizim için önemli olan sizlerin soru sorabilmesi, kafanıza o bilgilerin yerleşebilmesi için mutlaka soru sorabiliyor olmanız lazım. Bu da tabii ki mutlaka ve mutlaka butik sınıflarla mümkün. Çünkü çok kalabalık sınıflarda yani o soruyu sorabilmeniz çok da mümkün olmuyor. O yüzden bunlara çok önem veriyoruz. Yani sadece konu anlatımı değil hedeflediğimiz şey. Artık bizim eğitimimiz bittiğinde temel seviye artı ileri seviye bitirdiğinizde artık buradan hazır bir şekilde, yorum yapabilir bir şekilde aramızdan ayrılmanız, bu bizim için çok çok önemli. Bu defa ancak içimiz rahat edecek. Çünkü bizler sadece astrolog ve eğitmen olmanın dışında bu işe gönül vermiş, bu işi aşkla yapan aslında insanlarız. O yüzden bir aradayız hepimiz. Size de bu heyecanımızı, tutkumuzu derslerde aşıladığımızı düşünüyoruz. O yüzden hepinizi aramıza bekliyoruz. Bu kadar Zerrin Hocam.
Çok teşekkürler. Hislerime tercüman oldun sevgili Tuğba. Çünkü bir iş eğer severek yapıyorsak, severek uygulanıyorsa ancak karşılığında bize de tatmin veriyor. Evet, bilgiyi vereceğiz, antrenmanları yaptıracağız ama bir de kişinin içinde derinlerde kendine güvenine kadar. Orada da Selda sazı eline alıyor diyebilir miyiz sevgili Selda? Buyur.
Dinleyelim bakalım. Çok teşekkür ederim öncelikle. Böyle bir ekip içerisinde olmak beni çok heyecanlandırıyor. Ve burada kendi deneyimlerimle, kendi üzerimde çalışmalarımla yol alacağım. Çünkü önce kendimizle çalışmadan başkalarına destek olamadığımızın düşüncesindeyim. Ve böyle bir alanda da bunu sunuyor olmak gerçekten hem keyif alarak bir şey yaptığımızda çünkü sonuç geliyor. Zorunluluk veya mecburiyet değil. Ve kendi içimizdeki o potansiyelin de farkına vararak buradaki eğitimde o sonuçları görmek bu bir ekiple beraber harika olacak. Onu düşünüyorum şimdiden. Tüylerim diken diken oldu şu an anlatırken. Ben de bu konuda kendimce işte koçluk tarafından destek olacağım. Artı mindfulness ve şefkat tarafından belki biraz sürprizlerimiz olabilir. Bunun içine birazcık böyle yoga katabiliriz. Çünkü amacımız, yani benim tarafımdan sunmak istediğim beyinden birazcık da bedene inmek. Çünkü hep beyin odaklı yaşıyoruz ve biraz bedenimizle de fark ederek bu öğrendiklerimizi, neler yaşıyoruz bu süreçte, nasıl heyecanlanıyoruz, nasıl kendimizi ifade edemediğimizi düşünüyoruz. Çünkü hep düşüncelerimizle kendimizi de frenliyoruz. Çoğu zaman hayatta olmayacağına inanıyoruz. Burada biraz koçluk devreye girecek. Koçluk ne yaptığımızı, ne yapmamız gerektiğini söyleyen bir alan değil, güçlü sorularla kişinin içindeki potansiyele ulaşmasını sağlamak. Çünkü hepimiz tam ve bütünüz. Unutuyoruz çünkü çoğu zaman. Dolayısıyla bunu biraz hatırlatmak istiyorum ben. Mümkün olduğunca tabii ki. Bakalım neler yaşayacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Neler göreceğiz? Bakalım göreceğiz <laughs> devam ettikçe.
Heyecanını paylaşıyoruz tabii ki. Kesinlikle. Bizlere de çok faydası olacak. Biz beyin tarafında yüklemeler yapacağız. Bedeni sana teslim edeceğiz ve eminim ki çok insanın astroloji yolunda devam etmeyebilir. Hiç önemli değil ama hayat boyu kullanabileceği tavsiyelerde ve tespitlerde bulunacağından eminim. Evet, biz buyuz. Dediğimiz gibi biraz önce Tuğba'da, Jönev'de, Selda da bahsetti. Eğer kalpte istek varsa gerisi nafile. O yüzden kendinizi, kendi önünüzdeki potansiyelleri engel olarak asla görmeyin. Merak ediyorsanız ki bir gün inanıyorum herkes astroloji öğrenecek. En azından temel seviyeye bir kere öğrenmek ileride çok faydasını göreceksiniz. Yol haritanızı belirlemek için. Eğer bizim kalbimizdeki ateşi paylaşmak isterseniz, evet, tekrar vereyim ekranı. Sizi bekliyoruz diyebilirim. Evet, bilgilerimiz bunlar. Ne zaman arzu ederseniz bize ulaşabilirsiniz. Öğrencilerimizle olan irtibatımız birebir, hatta bazen, hatta bu seferki temel seviyede kişisele de kadar girdi. Ben bu ilişkiyi seviyorum. Bunu kaybetmemek üzere bir sistem yarattım. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, sizlere de hayırlı olsun diyorum hepimize.
Görüşmek üzere, sevgiler.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.